Bendeniz Birol Aydın, Saadet Partisi Sözcüsü. Bugün Tunceli ilimizde bir kısım ziyaretler, bir kısım çalışmalar için bulunuyorum. Değerli arkadaşlarımla beraber Adıyaman, Elazığ il başkanlarımızla birlikte. Genel merkez yöneticilerimiz bugün Türkiye'nin muhtelif vilayetlerinde belirlenmiş bir çalışmayı yürütmek üzere dağılmış bulunuyorlar. Bendeniz de bugün Tunceli'de, yarın da Elazığ'da çalışmalarımızı yürüteceğiz. Hem kısım kurumları, S T K'ları ziyaret edeceğiz. Hem teşkilat çalışmalarımız çerçevesinde il merkezimizde ve ilçe merkezlerinde teşkilat mensuplarımızla bir araya geleceğiz. Biz e, selam almayı ve selam vermeyi ülkemizde her zamankinden daha fazla çoğaltmamız gerektiğine inanıyoruz. E, hem Tunceli'ye selam getiriyoruz, hem Tunceli'den selam götürüyoruz. Hem Elazığ'a selam götürüyoruz, hem Elazığ'dan selam getiriyoruz. Bütün bu çalışmayı bir bütün olarak e, Saadet Partisi olarak e, çoğaltmaya çalışıyoruz. Çünkü e, ülkemiz her açıdan tıkanmıştır. Bir taraftan ciddi bir kutuplaşma var. Bir taraftan bütün işler hamasete ve duygusallığa büründürülmüş durumdadır. Ee, ekonomide tıkandı, adalette tıkandı, dış politikada tıkandı. Birlikte yaşama bilincine e, vurulan darbelerle bir tıkanıklık var. E, bir de e, ahlaki ve vicdani bir yozlaşma e, var. E, bütün bunları aşabilmek, e, Türkiye'de geleceği, e, umudu yeşertmek, e, toplumumuzun, insanımızın her bir kesimin beklentilerine cevap verebilecek bir ortamı hazırlamak için yeni bir nefese, yeni bir soluğa, yeni bir iklime, yeni bir hikayeye ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Muhalefet partileri olarak da aslında e, bu sorumlulukla hareket etmenin çabası içerisindeyiz. Ümit ve temennimiz vatandaşımızın kaygılarını ve endişelerini giderecek bir ortamı bir bütün olarak e, ülkemizde temin etmek.
Sayın Aydın, ben e, tabii başladığınız yerden değil de bir, bir parça yerelden soruyla başlamak istiyorum. Tunceli'de teşkilatınız var mı? Bir il başkanlığınız, partinizin burada bir teşkilatı var mı?
E, doğrusu bir il başkanımız var, bir il merkezimiz var ama kabul edelim ki çok aktif bir teşkilat olamadık. Bu dünden bugüne böyleydi. İşte bu ziyaretlerimiz vesilesiyle hem burada teşkilatımızı güçlendirmek hem de kurulmamış olan ilçelerimiz var. Bu ilçeleri aktifleştirmek, kurulmamışları kurmak için de bu çalışmaları yapıyoruz. Ümit ediyorum önümüzdeki süreçte Tunceli'mizde Saadet Partisi daha önceki seçimlerde aldığı oyun çok üstünde bir oy alacak ve Türkiye'de umudun ve ümidin yeşermesine vesile olacak çalışmalar imza atacak.
E, peki Tunceli'desiniz. Burada gerçekleştireceğiniz ziyaretler kimlere olacak?
Burada Sayın Belediye Başkanı Maçoğlu Bey'i e, ziyaret ettik. Verimli bir görüşme oldu. İnsan Hakları Derneği'ne gideceğiz. Ayrıca bir cemevinde değerli arkadaşlarla e, bir araya geleceğiz. İşte size bir ziyaret gerçekleştirdik. Hoş, sizinle daha önce de görüşmelerimiz var. Hem Genel Başkanımızın hem de partimizin e, Genel İdare Kurulu Üyesi Muammer Bey'in çokça sitayişle bahsettiği, takdir ettiği bir gazeteci olarak Tunceli'mizde biliniyorsunuz. Ee, yine bir kısım başka ziyaretlerimiz de olacak.
Peki e, bu ziyaretlerden bir derleyeceğiniz bir rapor gibi bir şey olacak mı? Yani Tunceli'nin sorunlarını paylaşacaklar mı?
Şu,
Siz mesela cemevini ziyaret ederken oradaki ziyarette ne konuşmayı planlıyorsunuz? Yani hani bu İ H D İnsan Hakları Derneği'ni ziyaret edeceksiniz. Burada size diyelim ki sorunlar, sıkıntılar aktarıldı. Bunlar bir veri haline getirilecek mi?
şüphesiz aslında sadece bizim değil, diğer bütün genel merkez yöneticilerimizin bütün ziyaretlerinden bir takım veriler elde edilecek. Yani biz bugün Tunceli'mizdeki bu ziyaretimizi Edirne'ye yapmış olduğumuz ziyaretten farklı, e, Trabzon'a yaptığımız bir ziyaretten farklı bir ziyaret olarak görmüyoruz. Cemevi'ne yaptığımız bir ziyareti herhangi bir ilimizde başka bir sivil toplum kuruluşuna ya da bir ibadethaneye yapmış olduğumuz ziyaretten farklı görmüyoruz. Ama her bir ilimizle ilgili gözlemlerimizi, değerlendirmelerimizi hem yazılı hem de sözlü olarak raporlamak ve çalışmalarımızı bu çerçeveye oturtmak mecburiyetinde olduğumuzu biliyoruz.
Peki parti olarak iktidara gelmeniz durumunda cemevlerine bakışınız ne olur? Onu bir dini, işte e, diyelim ki Diyanet'in ayırdığı bir kaynak var. Cemevleri bunların neresinde yer alır? Böyle bir bütçe ayrılır mı? Ya da cemevleri sizde, cemevleri sözcüğü sizde ne ifade eder?
Doğrusu e, insanlar iddia ettikleri ve savundukları değerlerle uygunluk arz eden bir uygulama içerisinde olurlarsa görürüz ki e, ülkemizde aslında çok da büyütülecek sorunlarımız yok. Kim kendini nasıl tanımlıyorsa, kim toplantığı alanı nasıl isimlendirmek istiyorsa öyle isimlendirmelidir ve öylece kabul edilmelidir. Biz e, aslında ülke olarak, toplum olarak, halk olarak e, kimlikler üzerinden, e, dayatmalar üzerinden yapılan siyaseti ve iklimden çokça muzdarip olmuş bir ülkeyiz. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanı'nın daha özerk olması, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, bu ülkede yaşayan bütün inanç çevrelerine daha adil ve daha eşit e, kanunda yazıldığı ve beklenilene denk düşecek bir uygulamayı hayata geçirmesi gerekiyor. Dolayısıyla cemevleri, cemevlerine giden bütün vatandaşlarımız, insanlarımızın kendilerini nasıl tanımlıyorlarsa öylece anılmalarını arzu ediyoruz. İbadethane diyorlarsa ibadethanedir. Kültür merkezleri diyorsa, inanç merkezleri diyorlarsa inanç merkezleridir. Biz kimseye kimlik tanımı yapacak değiliz Saadet Partisi olarak. Kim kendini nasıl tanımlıyorsa öyle kabul etmek mecburiyetindeyiz. Bu bizim temel ilkemizdir.
Evet. Bu bütçe olayı diyorsunuz, belki sonra değerlendirilebilir.
Hayır, bütçe de öyle. Bir önce söyledim, Diyanet İşleri Başkanlığı daha özerk olmalı ve bu ülkede yaşayan bütün yurttaşlarımızın, Alevi vatandaşlarımızın, dini, bütün dini kimliklerin vergileriyle ayakta duruyor.
Evet. Bütün dini kimliklere diyorsunuz.
Dolayısıyla bunlara eşit hizmet verme, bunların da ibadethaneleri ya da kültür evleri nasıl tanımlıyorlarsa bunlara yönelik bütçeden kaynaklar aktarılmalıdır. Bu en tabiidir, bu adil olan budur. Eşitlik budur, vicdan budur, akıl budur.
Peki buradan e, siyasi partilerin kapatılmasına yönelik bir soru sormak da istiyorum. H D P'nin kapatılmasına yönelik son zamanlarda dillendirilen ve hazırlanan bir iddianame de olacak. E, nedir Saadet Partisi'nin H D P'nin kapatılmasına yönelik e, düşüncesi, bakış açısı nedir?
Her şeyden önce dört siyasi partisi kapatılmış bir hareketin mensubu olarak söylüyorum. E, parti kapatmalar ülkemizde çok daha ağır travmalara, acılara neden olmuştur. Alfabede harf çok. Parti kapatırsınız, yeni bir parti kurulur. Mesele ülkemizin, insanımızın sorunlarını, o sorun ne olursa olsun, hangi sarsıcı sorun olursa olsun bu sorunların müzakere ortamında siyasal iklimin genişlemesiyle mecliste çözümünü arayacak ortamın tahkimiyle, güçlendirmesiyle mümkündür. Şüphesiz suçlular yargılanabilir, yargılanmalı. Şüphesiz bundan önce olduğu gibi bundan sonra da bir kısım suçlara ilişkin uygulamalar, yasal uygulamalar gerçekleştirebilir. Ama bir bütün olarak bir partiye oy vermiş altı milyonu aşkın seçmeni de adeta cezalandırırcasına, kör göze parmak sokarcasına, hoyratçasına, keyficesine parti kapatmayı tartışmak bile abestir. Tekrar altını çizerek ifade ediyorum. Parti kapatmalara karşıyız. O siyasi partiye oy veren insanları cezalandırmaktır bu.
Biz suç işleyenlerin, terörle doğrudan iltisaklı olanların, o iltisaklı içe, içerisinde olanların aldığı oyları ve onlara destek olanların vicdanını da hesap edecek, onları da tatmin edecek şekilde cezalandırmasını arzu ederiz. Ama bir bütün olarak bir kitleyi ve bir partiyi e, kapatma üzerinden siyaseti doğru bulmuyoruz.
Son yıllarda çokça tartışılıyor bu adalet mekanizması. Siz de az önce hükümeti de eleştirdiğinizde bir parça da değindiniz orada. Peki gezdiğiniz yerlerde insanların bu yöndeki e, sıkıntılarını net olarak gözlemleyebiliyorsunuz değil mi? Hani adalet olsun, diğer kaynakların adil paylaşımı olabilir, pandemi sürecinde esnafın mağduriyetleri, buna dair gözlemlerinizi de paylaşmanızı, açmanızı rica ediyoruz.
Yani biz bütün vatandaşlarımızla, insanlarımızla muhatap olduğumuz bütün kesimlerle gördüğümüz husus şudur. Ee, ülkemizin bugün için en geçerli sorunu ekonomidir. Geçim darlığıdır. Ee, şüphesiz adalet bir ülkede bütün diğer enstrümanların, toplumun beklentilerine denk düşen e, mekanizmaların e, işlevsel hale gelmesi için önemlidir. Ama bugün için her bir insanımızın en önemli sorunu işsizliktir, borçtur, geçim darlığıdır. Bunu bilmek durumundayız. Ve yine ister kanun hükmünde kararnamelerle mağdur edilmişler olsun, ister mahkemelerde, adliye saraylarında biriken dosyalara, dosyalar olsun, isterse sokakta karşılaştığımız insanlarımız olsun, adalete olan güvenin büyük ölçüde sarsıldığı ve adaletin, hukukun güç sahiplerinin elinde bir kılıç olarak kullanılmış, kullanılır hale geldiği kanaati çok yaygındır ve bu kanaat de doğru bir kanaattir.
Peki, teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz e, bütün kaygılarımızın ve endişelerimizin giderileceği, akli selimle hareket edileceği bir dönemin başladığını ve sonuçların da önümüzdeki süreçte alınacağını e, görüyor ve buna yürekten inanıyoruz.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.